Televizyon, telefon, telgraf gibi birçok kelimede geçen tele ne anlama gelmektedir? A. Dipsiz, B. Uzak, C. Sonsuz.
Tabii burada mantıksal olarak ilk yöneldiğim şık B şıkkı uzak oluyor ama diğer şıkları da bir göz önüne geçirelim. Televizyon, televizyon, telefon ve telgraf. Dipsiz ve sonsuz bana uzak geliyor burada. Çünkü bunlar sonu olmayan şeyler değil yani. Bu özellikleriyle ön plana çıkmıyorlar. Televizyon uzaktan bir yayın, telefon uzaktan bir konuşma aracı, telgraf uzaktan haberleşme cihazı olarak ön plana çıktığı için uzağa yakınım. Ama işte matematik bana yine zarar verdi, jokerimi kullanamıyorum. Çok emin olmamakla birlikte B uzak onaylıyorum.
Bakalım.